Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir Farmskin videoma hepiniz hoş geldiniz. Bedava 1 dolarlık bakiyenizi hala almadıysanız Farmskins'e tıklıyorsunuz. Promo kodu yerine geliyorsunuz. FBBTV kodumu yazdığınız anda site sizlere 1 dolarlık bir bakiye veriyor. O 1 dolarlık kasa açıp katladığınız itemi de CS envanterinize çekebilirsiniz. Onun dışında hiç para yatırmadan ücretsiz kasa açabiliyorsunuz arkadaşlar. Günlük görevleriniz var burada görmüş olduğunuz gibi. Bu görevleri yaparak yine bedava kasalar açabilirsiniz. Burada mesela Farmskins'i ziyaret ettiğinizde bile bonuslar kazanıp bunları biriktirip kasalar açabiliyorsunuz. Mesela bir tane kasa açalım. Yine görmüş olduğunuz gibi ödül kazanacağız. O ödülleri de biriktirip biriktirip yeni kasalar açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayrıca FBBTV kodum bakiye yatırdığınızda da sizlere %10 bonus verecek. Bakiye yatırabileceğiniz yüzlerce seçenek mevcut. CS envanterinize de Skin to Pay'e tıklayarak siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi gelin güzel bir kasa açarak videomuza başlayalım. All Star kasalarının sadece 3 günü kalmış. O yüzden biraz denemek istiyorum. Hatta All Star kasası diyoruz ama beyler bunların gitgide fiyatı artıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi bu itemlerden kalan yazanı çıkardığınız anda buradan bütün itemleri %100 alabiliyorsunuz. Ben şimdi açmaya başladım beyler, bakın. Hadi şöyle baştan başlayalım. 3700 dolarla başladık. Bakalım ne kadar harcayacağız. Şimdi beyler buradan bu itemi bile alabiliyorsunuz %100 bir şekilde ama hem kasanın fiyatı artıyor hem de burada çıkabilecek bir ton çöp item oluyor. Bakalım şu görmüş olduklarınızı erkenden yakalayabilecek miyiz? Mesela FAMAS'tan 2 tane daha çıkartırsak bir daha FAMAS çıkmayacakmış. Her birinden yani azalıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle açmaya devam edelim. Kasanın fiyatı bir anda 24 dolar oldu. Çünkü havuz daraldı. Havuz daraldığı için de eldiven çıkma şansı, bıçak çıkma şansı arttı arkadaşlar. Şimdi böyle açmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi 3-4 tane item şu anda kasada kalmadı. 1700 dolarla başlamıştık zaten. Bakalım en son ödülü aldığımızda kaç paramız kalacak? Hepsini satmaya devam ediyorum size. 47 dolar oldu bir anda kasa, görmüş olduğunuz gibi. Hani bu eldiven çıktığında 1000 dolardan fazla olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım ne kadar sürecek çıkarmamız. Kasa fiyatı 57 dolar oldu. Hala çöp itemlerimiz var maalesef. Bir anda beyler eldiven bile gelebilir bu arada. Öyle bir şansımız var. 656 dolarlık eldivenimizi aldık mesela beyler. 3700 dolarla başlamıştık. Şu anda 90 dolar falan kardayız görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra devam edersek zarar etme şansımız yüksek. Çünkü zaten kasanın en pahalı itemini çıkarmış bulunduk. Hemen gelin en ucuzuyla mı başlasak lan bir de? Ya da bunu geçtim abi. Şöyle bir bakalım. 6 dolarlık haliyle devam edeceğim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yine birçok çöp item mevcut kasanın içerisinde. Bak 6 dolara 45 dolarlık item aldık mesela. M9'u aldığımız senaryoda zaten ettiğimiz karın haddi hesabı yok. En az bir 100 katı falan kar ederdik kasa parasının. Şöyle hızlı hızlı açmaya devam edeceğim. Kasa fiyatı yavaş yavaş artıyor. Bir tane bıçak veya eldiven geldiği an bırakacağım. Ama kasanın içerisinde çok fazla item olduğu için de gelme şansı birazcık az. Devam edelim biz açmaya. 2 dolar geldi çöp. 9 dolar geldi çöp. 27 dolar geldi ancak kasa parasını çıkıyor.
Diyor. Devam edelim abi. Şu sarılardan çıkarmak istiyorum. 324 dolarlık yine eldivenimizi aldık. Bu kasayı bırakıyoruz burada arkadaşlar. Sizlere önerim kar ettiğiniz anda kasa açmayı bırakmanız. Çünkü beyler ne kadar çok devam ederseniz o kadar kaybedersiniz. O yüzden katladığınız anda genel olarak iteminizi çekin, keyfinize bakın derim ben. Şöyle covered kasasından da biraz açmak istedim ama katlayamadık. En iyisi biz gidelim etkinlik kasalarıyla devam edelim. Şimdi her bir kasa 30 dolar görmüş olduğunuz gibi. Bakalım kaç para kazanacağız bu kasadan. İçerisinde mükemmel itemler var. Her biri sarı sarı, görmüş olduğunuz gibi sarı envanter dizdiren bir kasa olmuş. Bu sefer de biraz hızlı hızlı açarak devam edelim. Sarı bir item yakalayabilecek miyiz? Hep birlikte görmek adına 372 dolar aldık beyler. 149 dolar verip. Mükemmel. Devam edelim kardeşim. 61 dolar. Bu arada beyler görmüş olduğunuz gibi 600.000 puanımız birikmiş. Bu etkinlik puanlarıyla bedava itemler alabiliyorsunuz dostlarım. Mesela benim şu anda 600.000 puanım var. Ben bu bıçağı CS envanterime çekmek istiyorum. Zınk diye buy diyorsunuz. Etkinlik puanınızda bıçak kazanmış oluyorsunuz. Buradan da almaya bastığınız anda site itemi CS envanterinize gönderiyor. Haberiniz olsun. Onun dışında bu puanlarınızı yine kasa alarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela gidelim ne yapalım? 15.000 puana bu görmüş olduğunuz kasayı alalım. Gidelim açalım. Normalde kaç dolardı bu? 7 dolar mıydı? 12 dolar mıydı? Neydi? Bir tane hızlı bir şekilde açıp bakın buradan da katladık. Efsane devam ediyoruz. Hadi bunu da beğenmediniz beyler. Puanlarınızı gelip buradan basabiliyorsunuz. Yine 360.000 puanı 360 dolar diye değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi ilk kez böyle bir şey deneyeceğim. Bu kadar yüksek bir puanımı basacağım. Solda gördüğünüz 5 itemden herhangi bir tanesi gelecek ama çok fazla bastığımız için sanırım olmadı. O yüzden depoya tekrar tıklıyorum. Miktarı şöyle 122.000 puan yaptım. Bakalım bu görmüş olduğunuz sarı itemlerden hangisini elde edeceğiz. Hadi oğlum, Huntsman Knife gelse çok güzel olacaktı ama maalesef gelmedi. Yine de 105 dolarlık bir eldivenimiz olmuş oldu. Onun dışında sitede her kasa açtığınızda arkadaşlar seviye ödülleri kazanabiliyorsunuz. Mesela bu seviye ödüllerinin sizlere neler verdiğini göstermek istiyorum. Ayrıca bedava görevlerden gelen puanlarda böyle elmas bakiyesi oluyor. Bu elmas bakiyesi bu sitede çok önemli arkadaşlar. Çünkü çok ucuz elmas kasalarından çok pahalı itemler çıkabiliyor. Angelite mı açsak, Gem Glow mu açsak bilmiyorum ama şöyle bir Angelite'la başlayalım. Bakın 3000 puan vereceğiz. 33 dolar aldık. Mükemmel bir item geldi. Bir tane daha 3000 bastık. 65 dolar geldi beyler.
Yani elmas bakiyeleri bu yüzden çok önemli. Siteye bakiye yatırmadan da bu elmas bakiyelerinizle katlayıp çıkardığınız itemleri envanterinize çekebiliyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum. Farmskins'teki kodum FBBTV arkadaşlar. Şimdi son bir kasa açalım. Daha fazla da açmayıp katladığımız yerde bırakalım istiyorum beyler. O yüzden geldik. Force Buy neydi? Bu kasa mıydı? Aynen. 375 dolar. Bu kasanın fiyatını kendimiz de belirleyebiliyoruz. Mesela gidelim. En ucuz haliyle bir açalım. 250 dolar verip 167 dolar aldık. Hadi gidelim bir de 400 dolar verelim açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Bir de kasanın fiyatını 500 dolar yapıp açacağım. Ondan ne çıkacak yine hep birlikte göreceğiz. Onitacı geldi. Umarım Factory New StatTrak'tir. Efsane kar ettirir. Bundan da 333 dolar geldi. Son kez en pahalı şeklinde açıyoruz. Eğer bundan da katlayamazsak az önce katladığımız tüm bakiye bir anda yok olmuş oluyor. Hadi AWP Fade. Maalesef gelmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu kasadan battık ama bunun öncesinde iyi ilerliyorduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.